Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hile tanıtım serimizin ikinci bölümündeyim. Bugün sizlere rusherhack'i tanıtacağım. Gördüğünüz gibi böyle size böyle şeyler sağlıyor. İlla mod yüklemenize gerek yok yani. İlla gideyim de mod yüklemenize gerek yok yani. Öyle bir şey gerek duymuyor. Otomatikman böyle bu şekilde görebiliyorsunuz. Benim elitramın bu arada hiç canı kalmamış. Onu bir fullleyeyim ben. Şöyle hemen. Gene 6v6'deyim. 6v6T'deyim. Oynuyorum. Birazcık gene. Çok oynamasam da. Demin gördüğünüz gibi bir şey işareti çıkıyor. Elytra Fly de bu şekilde. Şu an tabi buradaki şeyle yani normal dünyada daha hızlı uçarsınız ama burada maksimum bu kadar arttırabiliyorsunuz. Menü böyle. Çok güzel şeyleri var işte. Ender Pearl atacağınız zaman gördüğünüz gibi XP atacağınız zaman nereye gideceğini görebiliyorsunuz. Böyle bir seçeneği falan var. İşte bu shulker'ların içini gösteriyor. İşte başka <clears throat> nuker'ları var. İşte eğer mesela bir at kimi ise mesela onun şeyini gösteriyor. Size sahibini gösteriyor. Mesela Adal da bu hack'i kullandı. Rusherhack yazın çıkar. Tabii ki de bedava değil. 20 dolar. Bu şekilde bir inventory göstermesi var. Speedy var işte. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte TPS görebiliyorsunuz. Mesela sunucunun TPS'i 19'muş şu an. Karakterinizi kenarda görebilirsiniz. İşte başka belirli şeyleri görebilirsiniz. İşte ne bileyim burada hangi tuşu hangi şey neye atadığınızı görebilirsiniz. Base Finder diye bir özelliği var. Aşırı işe yarıyor. Mesela sizin yakınınızda gördüğünüz gibi chest var. Size base bulmakta işinize yarar. Siz mesela o an görmediniz. Şeyiniz açık, store chest'i işte chest görmeniz açık ama siz o an fark etmediniz ama bu size ne işte şu koordinatlarda şu var diyor. Size bunu söylüyor yani. Bu çok iyi bir seçenek. Gerçekten de işe yarıyor yani bakın. Gerçekten bayağı bir kullanışlı bir seçenek bu. <clears throat> Başka ne gibi özellikleri var? İşte burada Windows'u var, işte konsolu var, işte başka şeyleri var. Pek oraları ben kurcalamadım, bilmiyorum. Ben bir de bu size bunların eğer bu videoya ilgi gelirse ben bir sonraki videoda size bunun benim nasıl ayarlarda oynadığımı göstereceğim. Hangi şeylerim açık zaten görüyorsunuz. Kenarda bunlar da gözükür. Mesela buradan istediğim şeyleri kapatıp açabiliyorum. Böyle yapabiliyorum. Mesela durun. Ha, bakın gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorum. Buradan her şeyi ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi. İstediğiniz gibi ne gerekiyorsa size o anda. Tabii bir de 2v2T oynayacaksanız daha şeyli yani. 2v2T oynayacaksanız daha sıkıntı. Bunların biraz daha düşünmeniz gerekir. Sunucu sizi atar. No fall mesela çalışmaz yüksek ihtimal orada. Atar. <clears throat> Ben denedim bir kere attı beni. Geri girmek sonra zor oluyor. Yani no fall gibi çok abartı şeyler orada çok çalışmaz yani. Onu denemeyin. Burada çalışıyor ama. Mesela bakın gidelim şöyle. Kapatalım. Da bir dakika benim elitram var. Benim şöyle yapalım. Bir dakika ama hasar alabilirim ya.
Dur bakın, şuradan atlayalım direkt. Öyle belki şu an almayacağım bakın. Gördüğünüz gibi almıyorum. Normalde alırdım. Ama şu an almıyorum hasar. <clears throat> Bu şekilde bu işe yarıyor yani bayağı bir. Hasar almıyorsunuz. No slow var. Yani bir şey mesela siz normalde eğildiğinizde yavaş gider. Ama hakikaten niye yavaş gidiyor? No slow'u ayarlamak mı lazım acaba? Evet, bunun bir ayarı var herhalde. Aynen. Ayarları var bunun. Onları ayarlamamız gerekiyor. Onları ayarladık mı? Herhalde bu belirli şeyler için slime bloğun falan üzerinde şey gitmeye ayarlıyor. Başka şeylerde hepsini kapsıyor. Mesela burada gene yavaş gidiyoruz ama gene çok işe yarıyor yani burada. <clears throat> Eğer dediğim gibi videoya ilgi gelirse ikincisini de çekeceğim bunun. Bu sefer de size ayarlarımı göstereceğim. Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.